Merhaba. Merhaba, elimi öp.
Senin ismin ne?
Benim ismim İsa.
Benim ismim Robotman 2003 yapımı Android. Anam Marslı, babam Karslı.
Anam benim Konyalı, anam Akşehirli.
Nerelisin? Hemşeriyiz seninle.
Ha, hoş geldin, sefa geldin. Ha.
Amca, nasıl buldunuz?
Vallahi ne bileyim iyi. İnsanlardan iyi.
Bu canlı mı, maket mi?
Robot yapmışlar.
Robot değil bu ya.
Bakın anam.
Ya canlı canlı. Beğendik beğendik.
Geç Ebu Bekir, kucaklaşın.
İyi iyi, adamın kralı.
Geç Ebu Bekir.
Adamın kralı, beğendik.
Ha.
Korkma korkma korkma.
Korkma oğlum ya.
Korkma kuzum korkma. Öpecek.
Hayır, oğlum götür.
Korkma, öpecek.
Sen de ona çehre kır oğlum.
Korkma.
Korkma oğlum, sen de ona. Öpüşün bir ha. Ha. Oh. Ha bak okşuyor seni ha. Hacı Veli korktu ama bu korkuyor.
Korkma hadi sen de yanaş yanaş yanaş.
Korkuyor. Allah aman aman mukat ol Hacı Veli. Torun torun bunlar da korkuyorlar diyorum çocuklar. Ama çok güzel bir şey bak öpüyor ha. Teşekkür ederiz. Ülkemizde böyle bir şeyleri görmekten gurur duyuyoruz. Bir de sen kucakla.
Hatta.
Büyük Üstad Neşet Ertaş şunu söyledi. Cahildim dünyanın rengine kandım. Farklı bir renge bürünmüşsün.
Adam lan vallahi adam lan. Yok. Hayır abi şunu üstüne geçirmişler. Adam ya. Adam abi. Adam. Vallahi ben ilkin robot sanıyordum. Sahiden adam var bunun içinde. Lan ne robotu ya?
Yalnız akşamları erken eve niye gitmiyorsun? Yengemi üzüyor musun?
Yok, gidiyorum ben akşam erken eve gidiyorum. Yengen seviniyor ben geldim diye.
Yemin et.
Yemin olsun.
Ama şu anda sinyal geldi.
De.
Dün akşam eve geç gitmişsin.
Ne sinyali ya? Şapkalı diye bizi kandırıyor ama helal olsun vallahi. Vallahi güzel yapmışlar.
Benim adım Robotman. Yarı insan yarı robotum. Anam Marslı, babam Karslı.
Ha, yarı insan yarı robot ya, tamam.
Nere Karslı yetimin de aynı.
Anam Marslı, babam Karslı.
Ya ağzında dişler ne belli de bu boyayı nasıl çıkaracaklar?
Çünkü ben yarı insan yarı robotum.
Ya ona takma lan.
Android'im ben.
Kandırıç ne ya?
Akşam
Var mısın? Var mısın?
nesine?
Ne istiyorsan hadi.
Eğer ben kazanırsam sen bana motor yağı ısmarlayacaksın. Sen kazanırsan ben sana su.
Dur bakayım bir. Gel lan hemşerim. Söz. Bir teneke sana Castrol motor yağı.
Castrol değil.
Castrol.
Hayır. Shell.
Şer 20-50.
Tamam. Ersoy'a söylerim ben.
Ama sen çok iyi bir insansın.
Teşekkür ederim abi.
Kendine çok iyi bak. Her şey gönlünüzce olsun.
Ama güzel yapmışlar, helal olsun. Lan bu adamı korkutuyor. Bebelere diyorduk biz korkuyoruz ya.